Güneş patlamasıyla oluşan jeomanyetik fırtınanın radyo sinyallerini geçici devre dışı bırakabileceği uyarısı. A B D Ulusal Okyanus ve Atmosfer İdaresi'nin Uzay Hava Tahmin Merkezi, Güneş'te meydana gelen plazma patlaması sonucu oluşan jeomanyetik fırtınanın radyo sinyallerini geçici bozabileceği uyarısında bulundu. Görevli hava tahmin uzmanı fırtınanın radyo sinyallerini geçici bozabileceğini, hava araçlarıyla kuleler arası iletişimin kesilebileceğini belirtti. Dünyanın farklı bölgelerinde fırtınanın ardından oluşan kuzey ışıkları adı verilen auroraların gözlemlenebileceğini bildirdi. Güneş'te iki bin on yediden bu yana en büyük patlama, A B D Ulusal Havacılık ve Uzay Ajansı'na ait Güneş Dinamikleri Gözlemevi tarafından on beş Aralık iki bin yirmi üçte görüntülenmiş, patlamanın dünyadaki radyo sinyallerini geçici devre dışı bıraktığı duyurulmuştu. NASA'ya göre Güneş yüzeyindeki patlamalar, radyo frekansları, elektrik şebekeleri ve navigasyon sinyallerinin yanı sıra uzay araçları ve astronotlar için de risk teşkil edecek güçlü enerji dalgaları oluşturuyor.